Süper Lig devinin Marsilya'dan ayrılmaya hazırlanan Amine Harit'i kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Faslı oyuncu için istenen bonservis bedeli de belli oldu. Süper Lig'de transfer hareketliliği tüm hızıyla sürüyor. Bu doğrultuda gündeme gelen son isim Marsilya'dan Amine Harit oldu. Harit'in ismi daha önce de Türk takımlarıyla anılmıştı. 2022'nin yaz transfer döneminde Faslı oyuncu için Galatasaray'ın devrede olduğu belirtilmişti. Ayrılmaya hazırlanıyor. Amine Harit, Marsilya'da sakatlıklar nedeniyle geride kalan sezonu pek de istikrarlı bir biçimde geçirmedi. Ligde çıktığı 13 maçta 2 gol, 5 asistlik skor katkısına rağmen yaşadığı fiziksel sorunlar nedeniyle istikrar yakalayamayan 28 yaşındaki oyuncunun bu yaz takımdan ayrılması bekleniyor. Alman kulüpleri peşinde, Marsilya'dan ayrılması beklenen Amine Harit için Alman kulüpleri devrede. Daha önce Schalke 04 ile başarılı bir dönem geçirdiği Almanya'dan Stuttgart, Wolfsburg ve Hamburg'un faslı yıldızı kadrolarına katmak istedikleri ifade edilmekte. Trabzonspor'da devrede, Lions de l'Atlas'ın haberine göre Trabzonspor, Amine Harit'i transfer etmek istiyor. Önümüzdeki sezon zirve yarışında iddialı olmak isteyen Bordo Mavililerin orta sahaya beceri getirebilecek bir oyun kurucu olarak Harit'i gördüğü ve faslı oyuncunun durumunu yakından takip ettiği aktarılıyor. Bonservisi belli oldu. Amine Harit'in Marsilya ile olan sözleşmesi Haziran 2027'de sona erecek. Faslı oyuncunun bu yaz takımdan ayrılması adına yaklaşık 7 milyon euroluk bir bonservis ücreti talep edildiği belirtiliyor.